11 Haziran'da inşallah Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım Beyefendi'nin Açılışlarıyla gerçekleştireceğimiz olan törene biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Çok büyük bir heyecan yaşıyoruz. Hem şahsımız hem Manisalı hemşerilerimiz. Hakikaten Manisa için ve bu bölge için tarihi bir gün olacağı kanaatindeyiz. İnşallah o gün açılışını yaptıktan sonra da Manisalı hemşerilerimizin sadece değil, Ege bölgesine tabiri caizse hizmet verecek çok stratejik, çok önemli bir hamleydi bu hükümetimiz tarafından. Özellikle Manisa ve İzmir'de yaşayan insanlarınla beraber dışarıda Uşak'tan, Afyon'daki insanların dahi ya şu Sabuncubeli'nde bir tünel olsa, trafik rahatlasa, özellikle kış aylarında korkunç Sabuncubeli Tüneli diye ifade edilen Evliya Çelebi'nin ifadesiyle acaba trafik kazaları olsun, taşıma olsun, insanlarımızın İzmir'e gidip gelme noktasında büyük endişe ve sıkıntılar yaşıyorduk. Allah'ın izniyle bu tünel de açıldıktan sonra Sabuncubeli Tüneli ifade ettiğim gibi sadece Manisa ve İzmir arasında değil, Ege bölgesine hizmet edecek. Bakın bu hat İstanbul-İzmir hattı ve bununla da beraber bu hattan itibaren Aydın, Muğla gibi hem turizm hem sanayi noktasında bu Sabuncubeli Tüneli önemli bir tabiri caizse geçiş noktası olacak. Ve bu sadece araçların İzmir'e, Manisa'ya gitmesiyle beraber değil, Ege bölgesinin adeta ekonomisini entegre hale getirecek. O kadar önemli bir tünel. Her gün en azından Manisa-İzmir arasında 30 bin kişinin her gün öğrencisiyle, organize sanayimize, Manisa'mıza gelen işçilerle beraber yoğun bir trafik var ve bu trafiği de rahatlayacak. İnsanlarımızın can ve mal güvenliğini de tabiri caizse muhafaza altına aldıracak önemli bir hamle. İnşallah Manisa'mıza, ülkemize, Ege bölgesine hayırlar getirmesini temenni ediyoruz.
Seviniriz ya. Bu trafik yoğunluğu berbat ediyor bizi. Şu an bile gelirken en az 45 dakika rotarla geliyoruz. Yani tonlarca arabalar, bütün herkes hararet yapmış, arabaların sorunları. Bizim arabaların bakımlarının süreleri geçiyor. Bu yüzden açılırsa seviniriz. İnşallah ücretsiz olur.
Vallahi ilk önce hayırlısı olsun inşallah. Bence faydalı olur. Gelen yolcular için, işe gidip gelenler için. Bir de sürücüler için mesela 14 tane virajı kapsıyor. O da bir rahatlık oluyor. Çok güzel olacağından eminim.